Evet.
Ya bu kadınlar için çok kötü bir şey.
Ne?
O rüzgar olayı.
Gerçek diyorsun, bu kaygı var.
Yani ama tamam da bende de var ki o kaygı
Ee, hele bir de dudağına...
Ben bir
abi.
Hayır ama bak bir de hele dudağına gloss sürdüyse <laughs> ya Sadullah.
söyleyeyim, bende hiç yok. Ben ayrıdan emeğimi kullanıp herkesi geçiyorum. <chuckles>
Ben de...
Biraz güneş kremi sürüyorum hatta.
Hele bir de dudağına gloss süren bir kızsa.
<laughs>
Ya Sadullah abi ya.
Şimdi mesela Sadullah abi senin o kremi kafasına da sürmeli mi Burcu?
<chuckles>
Asit kullanmıyor Sadullah abi.
Tabii be bu arada benim sürmem lazım. Ben çok öyle yanlışlıkla
Bak evin içindeyken sizin kullanmanıza gerek yok. Asit bakımı yapmayan
Tamam peki. Peki.
Ha.
kadınların da kullanmasına gerek yok evdeyken.
Peki tamam, ben meraktan sordum yani. Öğrenmek
Ben
Sen beni yarım anlamak istiyorsun.
için soruyoruz biz. Peki. Peki yarım akıllı dendi bana bir de.
Ben buna kanaatliyim.
Tamam teşekkür ederim sana.
<laughs>
Burcu'nun taklidini yaptım.
Oha!
Hı. Ya <laughs> güzel olmuş.
Ama bu videoları bilmek lazım herhâlde.
Ne lazım?
Bu videoların herhâlde değil mi birtakım söylemleri var? Ben bilmediğim için çok anlamadım bunu.
E abi gençlerin bütün isyanlarının olduğu videolar gibi düşünebilirsin yani hani.
Ama ha, bu işte şey videoları da var evet.
Şarkıyla uyumlu oldu orada da bir yani.
Tamam, tamam.
Politik videolar abi. Politik gülmüyoruz bunları bir.
Politik videolar ha, politik video, siyaset videosu.
Yani siyasi.
Eee, bu ağırlaşanlarda tamam dalıyorum
Aynen aynen.
Thing is, I was in her dressing room and I was like, there was only a little curtain separating us while she was having her makeup done, and I started like going, I don't think I can do this, I don't think I can do this, and she would have heard it all.
teyzelere.
Efendim? Evet sen. Aa, böceği izliyorsun.
<laughs> Nasıl yani ya?
Ne bu ya?
<laughs>
O neydi? Ne yaşandı ya?
Böcek attı anlamadım ama.
<chuckles> Ben aldım.
Niye böyle bir şey yaptığını ben de anlamadım.
Teşekkürler.
Herhalde büyük fobisi falan var çocuğun ya. Ya da goy goy ne yapıyor yani bilmiyorum. <laughs> Çok yaşa.
Ya evet ya, bu çok yaşanmıyor mu? Ben de siteye girdiğimde böyle biri arkamdan geliyorsa ben de aynısını yaşıyorum.
Ya o şeyden dolayı olabilir mi? Bir ufak drop.
Yolunu kesmeyeyim diye filan.
Ha aynen.
Ha.
<unintelligible>
Hani ben mesela yavaş kalmayı sevmem yürürken arkamdaki de yavaşlaması diye. Çünkü ben kendim yaşadığım zaman işte sebebi az önce anlattığım şey
Ya da arkamdaki gelirken de hızlanıyorum işte.
Yani ben şöyle yapacaksınız.
bitirseydim. Oo, biri bitti biri başladı, bir konuşayım mı ben de ya?
Ha, pardon.
Drop girdi öncelikle, onu bir geçmesini bekleyelim.
Ya işte sen bize karşı gelirsen drop.
Çözecektim ben olayı.
Yavrum. <laughs> Bir şey bir şey yok. Git hadi git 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 git. Hep beraber bir git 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 git.
Drop mu? Kış kış drop. Böcük gibi atayım mı böyle drop sana?
Tamam gitti. Gitti gitti. Şöyle ki ben kendim de mesela önümde birisi böyle hantal gibi yürüdüğü zaman ben çok böyle hani hızlı giderken duraksıyorum orada sonuçta.
Hımm.
Geçer, geçsem geçerim. Geçebilecek potansiyel ama bir de böyle koskoca yayıl.
Yaşlıysa ya da böyle.
Yaşlıysa yapacak bir şey yok. Ona diyecek bir şeyim yok da yolu kapatıyorlar bazen. O zaman çok sinir oluyorum. Üç kişi mesela yan yana yürüyor, anladın mı? Hem yavaş hem üç kişi.
Bu sefer hiç geçemiyorsun. O yüzden otomatik olarak hızlanma.
Ya da bazen böyle şey yapıyorlar ya.
Şimdi ama o senin dediğin toplumda yaşamak, medeniyetle ilgili bir şey.
Hızlı hızlı yürüyüp bir anda löpçük diye ortada duruyorlar böyle bir arkalarına bakıyorlar.
Bunda normalde böyle bir şey,
Ani fren.
İkinizin de ne dediğini anlamadım şerefsizim.
bir paranoya girmene gere <unintelligible>
Koray duydun değil mi sen? Sen de anladın mı?
Anladı Koray benim dediğimi.
He?
He?
Ben anladım.
Koray.
O dinlemiyordu ama videoya bakıyor.
Abi, abi sırayla bak, toplumun e, basit en basic yapı taşlarından bir tanesi bu.
Tamam.
Öncelikle Burcu Hanım buyurun, cümlenizi bir daha bir söylerseniz seviniriz.
Bazıları da dedim ki hani böyle yürüyor yürüyor. Ondan sonra lap diye bir anda duruyor.
Doğru.
Vitrine bakıyor mesela.
Ben mesela onu saplıyorum oradan geçiyorum.
Sen arkada ha aynen öyle.
Sadullah Bey buyurun siz de söyleyin.
Benim dediğim de şey şu: S bu dedikleriniz, hani, o iş yolu kapatma, yol vermeme o toplumsal saygı, s sevgi muhabbetleri. Bu arkadan gelendeki psikolojik bir şey o yani. Hani, kendini rahatsız ediyorsun.
Ha.
O çok videonun konusu güzel tespit yani.
Olabilir. Şey gibi diyorsun, merdiven.
Onun için bir ipucu verecektim ben böyle.
<laughs>
Öyle bir şey oldu mu hemen kenarda ayakkabını bağlayıp onu öne alacaksın. <chuckles> Oradan başlayacak. <chuckles> Arka arkada kalabilirsin.
Çok iyiymiş o. Şey gibi yani diyorsun öteki yani merdiven, mesela yürüyen merdivende sağda durulur. Bu insanlık kuralıdır ya da ne bileyim kaldırımda sağdan gidilir, sağdan dönülür falan gibi.
E, tabii, e, tabii, tabii. Onu, hani, artık yani Aynen öyle.
Ama işte insanlar kültürsüz ve cahil olduğu için bu tarz kuralları bilmiyorlar ne yazık ki.
İii, maalesef. Ya, bizim şehir kültürümüz de yeni olduğu için tabii görece oturmadı daha bazı şey
Yani. Neyse. Gelişeceğiz abi, gelişeceğiz. Piksel.
Olacak tabii, tabii, yavaş.
Ay çok severim. üç yüz bitiyle gelmiş. Bir de bir de bir de ilk bitimiz hayırlı olsun demiş. Chat'te bir heyolarımızı alabilir miyiz Piksel'e? O da sonunda bu güzel dünyaya adım attı. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, sonunda ya.
Kesene bereket. Sayacı da dört tane ittirmiş.
Gözümüz yoldaydı.
İrem Gadun da İrem Gadun'cum sana da ayrıyetten gani gani teşekkürler diyorum. Bir cömertler. Bir hoş geldin cömertlerini bir atalım ilk ilk bitine. Ya. <laughs> Benim hiç öyle yeni başlayan kickboxer bir arkadaşım olmamıştı ama böyleyse peki. Bu ne? Cats Got Skills. Aha. Oy! Oy! <laughs> Çok eğlenceli. Oha o ne be?
Oha.
Aa bu evet bir gökdelende yangın olmuştu. Bu o mu yoksa filtre mi?
Fotomontaj değil mi bu?
Bir
Çok
Bence bu
tane bir gök...
montaj duruyor bence.
bence bu montaj yani.
Tamam. Ama bir tane gökdelende gerçekten yangın çıkmıştı. Ben o zannettim ama olmadı.
İşte, onun videosuyla kendi evini filan birleştirmiştir, bilemedim.
Olabilir, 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 olabilir.
Gif'i durdur, Cumhurbaşkanı adayını gör.
Belki de bir
Hayır ya, ben bu konularda şanssızım hep. Bak Erdoğan falan denk gelir.
Bismillah lan oğlum, umarım iyi biri çıkar ya. Git artık lan, git git, istemiyoruz seni ya. Yeter, yirmi sene olmuş be. Bırak düş artık yakamdan, ne olur git ya. Biraz da başkaları kardeş yönetsin biraz da ya. Her yerde sen...
Gülmeyin oğlum, bir dakika. Bunu ben de yapmak istiyorum ama yapabilir miyim?
Ama bu
Hı.
Yapalım. Dur bulayım ben tweet'i.
Sabah sen, akşam sen, televizyonda sen, gazetede sen, dışarıda sen.
Tamam sen bul.
Sağ kanatta
Ya ben bunu izledim bu arada. Bu, bunu gördüm, bu çok iyi. Koray,
Bu ne?
Evet, bu bayağı.
Koray da izle abi. <laughs> İzle, bu, bu çok iyi.
Gerçekten mi bu?
Dur Erva atmış.
Yok abi.
Gerçek mi
Dur dur.
Parodisini yapıyor abi.
İzle ha.
Dur abi dur, önce şunu bir yapıyorum. Tamam. <clears throat>
Ha, böyle bir yayın formatı mı vardı da o yüzden merak
Basıyorum.
Bas.
<laughs> Ya. <laughs> Yandan yandan bana gülüyor ha. Ya uf.
Let's go.
Oo! Daha iyi. Okey. Hadi gel.
Gökhan.
Nasıl? Bak.
Özer tek top. Alex de So of Alex de Souza müthiş sıyrıldı.
Çok iyi ya.
Alex şimdi araya bir pas.
All right, it's like the one big thing that you look for in a
Karakter.
Söyleyeceğim, deminki gerçek bir sunucu mu? Sesi çok tanıdık gelmedi.
Evet abi, sunucu şeyi gerçek.
Normalde gerçek sunucu ona playback yapıyorlar. Böyle hani değerlendiriyorlar olayı, anladın mı?
Yani bizce böyle olmuştur falan.
Ha, off hakikaten diyor, pasa off diyor. Okay, okay.
Aynen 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 aynen.
Evet evet. Pası off diyor, onlar orayı
Tamam, tamam, tamam. Özür dilerim.
Aynen.
Ya, kusura bakmayın
yormuş abi.
Ee, hiç problem değil abi.
geç anladım ya. Çünkü çok güzel bir şey montaj. Gerçekten o konuşuyor zannettim yani.
Şili ikinci ayında biraz gecikti ikinci ayım ama sonunda nice on ikilere demiş. Olur canım benim, çok teşekkür ederim. Ben yazdım seni Koray Şili yaz. Şili dört yüz kırk dört, üç tane dörtten oluşuyor.
Ş- Şili. Şili üç dört.
Feyzacığım sakin ol. İkinci ayında gelmiş Feyzacığım. Sakin ol. İkinci ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Evet abi, kadınlarda aradığın en önemli şeylerden birisi. Salla abi.
Ben, benim mi?
Kadınlar da buldun diyelim de abi şimdi <laughs> evli adamsın.
Tabii.
Ya, her kadın kendine özeldir.
<chuckles>
Ben öyle özel bir şey aramam ya.
Çok güzel cevap. Burcu.
Ne? Ben mi cevap vereceğim buna?
Ne var ya, Allah Allah, verebilirsin sen de sonuçta.
A, o da erkeklere göre verebilir.
Kadın dediğin şey bir cinsiyet yani. Abi arkadaşlar şimdi şöyle yani.
Sen de.
Benim erkeklerde aradığım şey mesela dürüstlük.
Ama şimdi
Anlatabiliyor muyum?
Hımm, öyle.
Gibi hani örnek olarak söylüyorum şu anda.
Anladım.
arkadaş gözüyle o zaman dur cevaplayayım.
Tabii yani.
Aynen dürüstlüktür yani.
Bak nasıl biliyorum manitimi.
E, arkadaşından onu beklersin.
Abi senin ne?
Efendim?
Senin ne?
Efendim?
Ha, hadi bakalım.
Ama şimdi bir saniye, şimdi dürüstlük yani ya şöyle bir şey var mı?
Ben dedim, ben dedim bak ben karakter dedim ben.
Ya karakter ne karakter genel.
Ben üçkâğıtçı olmasını beklerim demezsin ki bence.
Ne bileyim genel işte vurdum gitti yani, ne olur ki.
Ne karakter ne ya hakikaten?
Koray sence ne Koray? Koray sence ne?
Herkesin bir karakteri vardır bu arada.
Koray.
Karakter olmaz ki.
Koray sence ne?
Hayır bir dakika, Kore'ye geçmeden.
Şey
Tamam, ben cevap veriyorum. Güneş kremi.
Yani arkadaşı bana
Ya o hayatım ya. Aman.
Koray cevap ver Koray.
Benim iki şey var. Bir kafa dengi olması, iki güvenilir olması.
Bir tane söyleyecektin oğlum, bir tane.
Ben de, ben de Söyleyeceğim.
Ama yani ikisini ayırt edemem.
Tamam sağ ol abi.
Güvenilir söylemeye gerek yok. Arkadaşlar para para. Parası
Doğru. Bu doğru.
Benim param yok.
Hiçbir şey demeden atlattım ya videoyu.
No.
Olsun, ben paralıyı bulursam sana borç veririm.
I'm not much of a boob guy, but boobs?
No.
Personality.
This game's tough.
Merhaba.
Merhaba. Bu adam neci lan acaba? Şeriatçı galiba. Ha yok yok, devrimci bu. Ülkücü mü lan yoksa?
Ha rockçu bu ya bizim dönemler.
E yo, Michael Jackson'cı. Oğlum bu ne demek, balıkçı mı yani? Lan bu herif kesin B D S M'ci ha.
Ha bu adam Tyler Durden ya. Ceketten anladım zaten.
Hamza nereye bakıyorsun?
Arkadaşla konuşuyoruz abi.
Oğlum orada kimse yok. İlaçlarını mı almadın sen yine?
Allah.
Çok büyük de spoiler yani.
Gerçekten öyle oldu. <laughs> Ama hakikaten izlemeyen yoktur herhalde Fight Club'ı.
Yani.
Larissa.
Kaç yıl öncesinin.
beşinci ayında hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Kızlar eniştenizle ilk buluşmayı yaptık. Nasıl olmuş? Hmm.
Çenesi neresi orası burası İzmir neresi? Baba baba bubblegum sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? K K K castle lan.
Don't let anybody ruin your day. Ruin it yourself. Be a man.
Eee? Abi bak işte bak. Yine ben de bekliyordum. Yine yeniden erkekler neden daha az yaşar videosu. Yine. Yine yani. Şimdi mesela ben ben Burcu, ben şimdi bunu çok merak ediyorum. Şimdi sen bu az önceki videoyu izlerken hiç böyle oranda bir acı hissettin mi?
Hayır.
Demek ki bu erkeklere özgü bir şey. Bunu da öğrenmiş olduk. Tekrardan e, bir olayı daha bilmiş, öğrenmiş olduk. Bende bir ağrıma oluyor böyle. Geliyor yani, anladın mı? Böyle hani şey gibi mesela ben daha önce ayağımı çatlattım arkadaşlar bir iki kere falan basketbol oynarken. Mesela böyle bir burkulma videosu izlediğim zaman benim bayağı canım acıyor yani. İçim acıyor, anladın mı böyle ya da ne bileyim böyle bir kanım çekiliyor yani. Onun gibi bir şey bu da. Sonuçta hepimiz oramıza bir top yemişizdir küçükken diye düşünüyorum. Mahallede falan bir yerlerde. Gerçi Watson'ların mahallesi yoktur onların yılında da.
Görsel hafızan.
Sen neyden bahsediyorsun?
Aa, sen neyden bahsediyorsun koçum diyor. <laughs> Bu ne? Bu benim abi. Ulan bir ara sporda böyleydim arkadaşlar, hatırlar mısınız?
How many more sets you have left? Yeah, a few. Do you mind if I work in with you?
<laughs>
So, uh, you got me off?
Hayır böyle değil.
Böyle miydi?
Böyle değil.
Abi hangi?
Böyle değil. Dumbbell. Ben dumbbell'ım.
Cinsiyetini öğrenmek ister misiniz?
Tamam.
Eğer yüzük parmağınız işaret parmağınızdan uzunsa
Bakayım.
<laughs>
Burcu abla bakma.
Uzun.
Burcu abla bakma. Bakmayın.
Ben bilmiyordum. Baktım ama.
Bakmayın.
Yüzük parmağı bu.
Nasıl eşit arkadaş, saçmalamayın, benimkisi uzun. Vallahi.
Benim de
Senin uzun mu, baktın mı?
Baktım bak.
Dışarı bakmayın.
Parmağından.
Devam edelim.
Erkek beynine
Neyim ben, erkek miyim? Anlamadım.
Erkek beyni o zaman.
Bakma, bakma, boş ver, boş
Tamam.
sahipsiniz. Yüzük parmağınız işaret parmağınıza eşit ya da yüzük parmağı daha kısaysa dişi beyinlisiniz demektir.
E buna inananlar da kuş beyni.
Ben uyardım sizi. <laughs>
Tamam da ben inanacağımdan yapmadım ki, baktım sadece yani. Fal gibi bir şey bu yani. Ne gülüyorsun oğlum? Bakmak da mı günah ya? Allah Allah. Böyle bir mantık mı var yani?
İnandım demedi ki.
İnandım demedi ki, baktım dedim.
Bana ilacı ananın amını sikeyim senin.
Tövbe tövbe. <laughs> Ay ben Harlem'e gitmiştim Türkiye'ye ilk İstanbul'a geldikleri
Uy. Harlem.
Ya, onlar çok iyiydi ya.
zaman.
Yok mu artık bunlar?
Galiba yok abi. Ben de arkada hala, pardon var hala var var.
Ee, geçen sene geldiler bu arada.
Evet evet.
Var mı?
Geçen sene geldiler
Ama
Ama kadro tabii
Türkiye'ye.
o
değişmiştir yani. Bende şeyi var abi arkada Harlem Globetrotters, işte bu söyleyemedim Globetrotters'ın topu var ve oyuncuları tarafından imzalı, biliyor musun?
E yani. Club Brother.
Hala saklıyorum onu.
Abi çok iyi ya.
Ya,
Harlem'e
Gözükmüyor şu anda.
bizim
Ar- Dur bakayım.
ben de bir kere gitmek istiyorum.
zamanımızda, yani seksenlerde filan bu çok olaydı ya.
<laughs>
<laughs>
Bakın.
Niyeyse bu nasıl pazarlandıysa bize bu.
E, güzel
Harlem N
Ya, N B A M B A bil
pazarlanabilir bir şey.
B A'den filan atıldı ya.
N B A filan bilmiyorduk oğlum o zaman biz. Öyle tek te kanal televizyon var. Ne N B A'yi yani?
Deli dehşet pazarlandı sonradan.
Çok
Eee Sadullah abi gördüğün
Harlem.
çok geldi bize yani.
gibi yine eliyle top oynayanların
<chuckles> Girmeyelim.
araya
E, yani f ayağınla yap da göreyim şunları.
ayağınla yapmakta ne var şunu abi? Şunu ayağınla yapmakta ne var ne var?
Yapamam.
Moleküler biyolog sekizinci ayımız kutlu olsun. Bak bir izle abi. Bir izle. Bir izle.
Çok güzel, biliyorum, biliyorum.
Bunu, bunu ayağınla yapmakta ne var? Ayağına top sektirmekte.
Bir tekne yapsın abi.
Bak basketbolda hem ayak hem el devreye giriyor abi. Bir kere ayak da önemli basketbolda çünkü vücut fake'i denilen bir şey var yani.
Tabii, tabii. Bütün vücut. E, tabii canım.
Tabii.
Efor.
Futbolda da var aynısı.
Futbolda el yok ama işte. Elde bir bok yapmıyor.
Ya futbolda da onu yapsa yapsa Sabri yapıyor zaten.
Elle, el, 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 ellerini ellerini yani memelerini şöyle bağlasan futbolda oynarsın futbol. Ama basketbolda hem ayak hem el önemli bence. Neyse. Aynı anda on kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Aşkım ne yapayım işte, evlenme teklif ettim sana, ne yaptım acaba?
Artık elde elde ne varsa onunla konuşuyor.
<laughs>
Üçle beşle konuşuyor.
Niye? <laughs>
That's a lot of guys. Jesus.
Bu ne ya?
Bak şimdi bir de futbol görüyoruz şimdi. Bak. Bu da biraz güzel bir hareketmiş ama.
Nasıl on yedi ya?
iki bin on sekiz.
<laughs> yirmiden kırk ikiye bir yılda gittik ha. Oo. Ha bir dakika, en mutsuzlar mıydı onlar? Ha mutlu mutsuz
Hayır, sonra mutsuza
Mutludan
şimdi.
döndü.
sonra mutsuza dönüyor.
Arkadaşlar dünyanın en mutsuz ülkesi ikinci sıra.
Ama yani Where is the data yani? Yani o konuda.
E, data Amerika herhalde, ne bileyim.
Neye da böyle bir şey mi var?
Anket abi, anketler. Sarı mikrofon. Buket on dördüncü ayında hoş geldin.
Ha, evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim. on dördüncü ayımız kutlu olsun. Buket bitmemiş. Robin de gelmiş dördüncü ayında. Bu niye beşi şimdi bana geliyor? <laughs> İlk yaptığımda vermemişti. Abone olamadım sanmıştım. Neyse iyi yayınlar. Paylaş butonu abone olduktan sonra bir kere böyle bir F beşleyince geliyor. Haberin olsun Robin. Çok teşekkür ederim desteğin içinde.
Burada da birinci olamamışız.
E sen hangi üniversitede okuyordun?
<laughs> Yeditepe.
İkçi. Çok yaşa.
Ay bu çocuk öldürecek beni.
İlk şu. Düşünüyorum. İstanbul.
Ben biliyorum, o yüzden söylemeyeceğim.
Bir dakika. İlk, ilk, ilk çü.
Ama bulursan söylerim doğru diye. Evet.
Üniversitesi.
İ K Ç ile bir şey bulacaksın işte, evet.
Sonu üniversitesi. Sonu üniversitesi.
<laughs>
Çete bakma, çete bakmak yasak.
Bak şu an bakmıyorum zaten. O zaman anlamı kalmaz.
Ama be her şey olabilir. Bunu nasıl bileceksin ki bilmiyorsan yani?
Abi düşüneceksin abi.
Yani bir tane yani.
İlk şu mesela ODTÜ. Orta Doğu Teknik.
İstanbul Kadıköy
Muhtemelen üniversitenin adını bilmiyorsun bu arada.
Kadıköy yok abi.
Çevre Üniversitesi.
I L K Ü. I
Hayır, İKÇÜ.
İ K, İ K Çevre İKÇÜ.
Ha I K Ç Ü. Ha o zaman Karş.
İstanbul Kadayıf Çevirme Üniversitesi.
İstanbul Kadıköy Çü, İstanbul Kadıköy Çüler Üniversitesi.
İstanbul Kadıköy olmaz mı? İstanbul.
Bak Çüler Üniversitesi.
İstanbul'da değil.
Küler.
İstanbul'da değil.
İktisadi Kamu
Tamam döndüm. Neymiş?
İyile kaç tane?
İz- İzmir Katip Çelebi Üniversitesi.
Kâtip Yani nereden bilebilirsin ki yani?
Aa, mantıklı, tamam. Evet bunu bilemezmişiz. Devam.
Benim çok zor.
İzmirlere selam bu arada, merhaba. Ben de Simin.
İ ile başlaması sıkıntı bir kere çağrışımlar.
Üniversitenin adını kısaltarak söyledim salak.
Hı.
Olmamış ama yakışmamış yani.
Olacak yani.
Peki.
Ben anlamıyorum.
Aha.
Ben
Penta
Bakmadı, bakmadığı anda adamlar geçti herhalde.
anlamıyorum.
Okey.
benim Tugay.
Evet, onu anladım da öbür türlü tuvaleti anlamadım yani.
Penta benim kaç.
Bakın bu videoda küfür olacağına yüzde seksen bastım.
doksan.
Geliyor vallahi. Can nasıl acaba?
Zaten LOL küfür değil mi artık T D K'da?
Gel gel.
Şu anda evet.
Geliyor geliyor buraya geliyor.
Dünyanın en yaşanası ülkesi. Bakalım merkez nerede?
A, a, a.
Aa gelmedi, gelmedi, gelmedi. Kaybetti.
Gelemiyorum, şok olmuş çünkü ya kilitlenmiş şu an.
Gelememiş aynen. Beyler size çaresizliği ama bu şekilde anlatamam ama bu video ile gösterebilirim. Bakalım. <laughs>
Türkiye'de hop düştü.
O... <laughs>
Aa, gitti.
Hop diye gitti.
Ay çok tatlı.
Abi geri sarsana bir daha bakacağım.
Çok tatlı düştü. Çok tatlı düştü.
Bir saniye, ben bunu anlamadım.
Tamam.
Bu ne?
E polisten saklanıyor.
Polis
Almış Allah abi ben sen de kolay şeyleri algılayamıyorsun.
E, çaresizlik nerede yani?
Orada saklanıyor. Sus sus falan yapıyor.
Abi bir tane direk yani orası hani ya saklanacak yer.
Çare. Evet çareli mi abi sence yani aynen.
<laughs> Bayrak kalmış.
Bak bak bir izlesene bak.
Adam karayı çek.
Türkiye'de hop düştü.
Hop. <laughs> Düştü.
Fatih Altaylı'nın bakışında gördünüz mü?
Aman hocam düştü. Altındaki şey kaydı.
We boys are scared at night
Aklımdaki şey mi kaydı?
Altındaki şey kaydı
Ha.
Aa, evet evet.
diyor ama minder filan var o.
Olabilir. Halı kaymış bir şey.
Ona berber koltuğu gibi yükseltici mi koymuşlardı abi ya?
too.
<laughs>
Bu Alp. Alp'in gece odasından tuvalete gidişi bu.
Ne alakası var? Ha tamam evet bu doğru. Odamdan tuvalete böyle gidiyorum ama dışarıda böyle değilim.
Yok dışarı için demedim.
Tamam. Tamam evdeyken doğru.
Evdeki hali dedim.
İşte bilmiyorum bunları ya. Mesela hepsini teker teker Koray sayar büyük ihtimalle. Koray bu kim?
Ben de say.
Evet.
Tamam Watson bu kim?
James, James Rodriguez. Ha.
James Rodriguez.
Tamam bir geri aldım bir dakika.
Sayayım bunu da.
Robin Van Persie.
Say bu ne?
Aynen. Hollanda milli takımı Van Persie.
Uçan Hollandalı İspanya maçı beş bir.
Tamam. Ha bu finalde. Bunu bunu dur, bunu ben de biliyorum galiba.
Hayır, grup grup maçı.
O zaman bilmiyormuşum, tam eğlendim.
Ama bayağı ünlü goldü yani.
Bu?
Evet.
Sene en golü falandı.
Bu?
Tamam.
Ha aynı adam bu.
<laughs>
Ya, aşağıdaki de Neymar, niye ağlıyor onu
Bu kim?
James Rodriguez.
anlamadım.
Büyük ihtimalle şey.
O abi işte hani bunları izleyince onu ona dönüşüyorsun gibi yani.
Hımm.
Hollanda'ya ceza sahası dışından attığı gol.
Bu Neymar. Bunu ben de biliyorum abi. Yani. Bu kim?
David Luiz.
David Luiz aynen.
Tamam çok iyisiniz lan.
Stoper. Kim o? Kimdi bu ya?
Bu kim?
Bu James Rodriguez bu da.
Onun golü müydü?
Bundan sonra Real Madrid'e transfer oldu ya zaten.
Tamam abi manyaksınız siz ya.
Ha.
Bu kim?
Bu Neymar'dır
Ee,
Ronaldo.
muhtemelen Brezilya. iki bin on dört Brezilya'da tek bunu
Ronaldo on numara.
O, bu orijinal Ronaldo mu?
Neymar yapar.
evet.
Neymar mı?
Bu kim?
Neymar.
Nasıl Neymar oğlum? Çocuk lan o. Niravan dokuz yüz on bir.
Ha işte. <laughs>
Çok teşekkür ederim ya bu lig destek için.
Junior
Neymar'ın çocuğu
<laughs>
Neymar.
işte.
Selamlar. Bu kim? Aynen. Abi bu sene kayak yapamadık arkadaşlar ya.
Kar yağmadı ki.
Hani ekiple... Yavrum İstanbul'da kaymayacağız sonuçta da yani. Bolu'da Molu'da vardır kar herhalde şu an. Yağıyor, yağıyordur yani. Gidek mi ya? Şş.
Olmadı suni sıkmıyorlar mı zaten kart?
Suni sık sıkamazlar ya. Yani zannetmiyorum. Abi hangi bir yere sıkacaklar?
Suni de yapıyorlar da.
Yapıyorlar, var var ya.
Ay yani.
Ah ah ah. Burcu. Burcu.
Ne Burcu?
Tanıdık geldi mi kuzu?
Baksın, evet tanıyorum.
Alaka? Aa, olay Nasıl döndü?
Bak bak. Bak bak. Eklerin kremasına iniyorum. Kremasına indim.
Kadın kendisi bir şiirdir yazmayı bilene. Kadın sevgiyi ve sohbeti gördükçe yaklaştı. Gül suyu ve güneşi gördükçe açıldı. Nasıl ki bir çiçek bile sevgisiz yeşermiyorsa en büyük sevgi kadınlarındır. Aşkım yapma dedikçe tokat koyacaksın kesesine.
Ne oluyor Ne oluyor ya?
Bir anda seksini nerede kaydı muhabbet? Şiir okuyordu abi.
Buraya sekse geldi diye.
Ah işte bu.
Ondan sonra amcından çekeceksin.
Tövbe tövbe. Buraları geçtim abi.
Yani.
İşte yayınların geldiği noktaları görün de yeni nesil seçmenlerin nasıl tipler olabileceğini de görmüş olursunuz böylelikle. Ay çok Bilmiyorum, birden don döndürmeli sapladım.
Ne alaka şimdi ya?
Abi ne alaka şöyle yani işte ya şu an mesela ba- işte bence de abi.
Güzel gömmüşüz ama. İçine O karnının içine çekiyor.
Ne oldu la bir de yok. Dur bir dakika şöyle şuna devam edelim. Kız bir kızın ilk kameraya dönüşünde <laughs> bayılacak gibi değil mi? Gözler böyle gitmiş. <laughs> Efendim Şerafettin abi diye dön bir baksana. Aynı benim vücudum bu arada. Bak bak şu ilk bakışa baksanıza bir. Efendim.
Traje de baño que le queda uff, mi amor, uf, mi amor, uf, mi amor.
I am not trying to seduce you. Would you like me to seduce you?
Y no te pongas etiqueta, ponte coqueta, que a mí me gusta tú y tu teta.
Bence çok iyi geçtik buraya kadar.
Kapı ne renkti?
Daha güzel.
Salak salak konuşma ya. Kapı falan Beyaz.
Kapı ne renk? Tuhaf tuhaf bir tam gözükmüyor.
Beyaz beyaz.
Evet doğru.
Koray da dikkat edemem.
Peki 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 ben sana bir soru soracağım, hazır ol.
Sor sor.
Bu, hani bu arabadan bir önceki değil, onun bir öncekinde tavanda ne renk bir...
Hangisiydi?
Ha işte bilemezsin.
Hangisiydi?
Beyaz.
İşte şey olan.
Bacak hareketi yapan.
Türk olan, Türk bacak hareketi yapan.
Ben de arkadaki dolaba baktım ya.
Türk olan.
Türk o, ben tanıyorum kendilerini.
Onun arkada dolap yoktu ki.
Abicim dolap demedim, dolap demedim. Tavanda dedim, ne renk bir şey var, ışık.
Yani Bir bakmadım dikkat
Ee, ben baktım kırmızıydı, kırmızı.
Beyaz, beyaz, beyaz.
Bak. Tavan. Aşkım gör bak.
Yangın söndürme ama.
Ya yangın alarmıymış abi o ya.
Kırmızı. Arkadaşım saçmalamayın.
Lambayı söylüyorsun bak, lamba beyaz.
Kırmızı renkte yangın alarmı mı olur? Bu ne alaka orada yangın alarmı evin orta salonunda?
Yangın sensörü ya da yangın söndürme.
Hayır arkadaşlar, hayır.
Abi bir tanem ışık daha önde.
Çıkışı o. Işık beyaz.
Işık demedim. Tavanda bir şey var dedim.
Sadece-
Bir şey renk.
Ha, ama biz beyaz şey kırmızı dikkatimizi çekiyor.
Lütfen ama ya. Malanix birinci yılında çok teşekkür ederim. Birinci yılımız kutlu olsun. Tavan işte arkadaşlar. Ne burası? Ne burası ne? Tavan işte. Tavan. Çatı mı?
E, üst katın tabanı ama.
Would you like me to seduce you?
Tavan.
Peki ben de bunu yapıp çekebilir miyim sizce?
Abi.
Çekersin.
<laughs> Bacağım böyle açılmasının
Bunun devamı hastanede devam eder ama.
Bunu mu?
ihtimali yok, ihtimali.
Sen hayatta çekemezsin.
Y no te pongas
Hiç esnek değil.
Yalnız bu neydi bunun adı?
Çekemem.
Bu bacak açmanın bir adı vardı.
Bunun mu? Ha.
Şipitak mı bir şeydi?
Ş- ş- aynen. Ş-
<laughs> Şipit.
Şipit mi? Şipit mi?
Şapadak.
Hayır.
Balerinler bir şey diyor ona işte.
Şipitak mı?
Ne?
Evet evet ya şiplak
Şipitak.
Neyse.
Şipagat, şipagat.
şiplak mıydı? Şipagat şipagat.
E işte. Şip, şipagat ha. O, o doğru şipagat değil ki ama böyle doğru adım atar gibi açmış bacağını.
Ya chatten birisi spagetti yazmış arkadaşlar.
Onu...
Şipi...
Ha bak şipagatmış işte ya o kadar da.
Şipagat. Tamam.
Şipildak dedik sadece, ne var yani?
etiqueta, ponte coqueta, que a mí me gusta tú y tu teta.
Watson kolyesi ne renkte?
Sen o bölgeye mi baktın yani?
Griydi gri.
Oğlum.
İnci
<laughs> Dur dur.
Kolyesini bilir.
kolyesi vardı bu arada.
İnci mi? İnci değil.
İnci değil pardon, metalik böyle bir şeydi. İnci değildi de.
Nasıl? O çok kolay.
Taşlı kolyesi vardı işte.
Aynen öyle ya.
Hayır hayır, zincirdi, taş yoktu.
Zincir de aşkım, ne taşı sende?
Taştı.
Zincir
Zincir de.
Taşlı o.
Taş yoktu.
zincir griydi
Taş.
Yavrum.
işte.
Ablam taş yoktu.
O bunu bize soracaksın Burcu, bak bekle izle bir.
Taşlı.
Y no te pongas
Nerede taşı var?
Taş, ta- taş
Sen boynuna
Taş içeride, biz
yok onların üstünde.
bakmışsın yavrum.
orayı görmedik.
Orası boyun.
Hayır, Sarkan'ın da üstün Sarkan'ın üstünde de taşlar yok mu?
Taş içeride tamam.
<laughs> Ben bunları zincir.
Ha boyunda. Bir saniye, evet var, gerdan gibi bir şey var.
<laughs> La gülme gülme.
Onda taş var.
Aman.
etiqueta, ponte coqueta, que a mí me gusta tú y tu teta.
Bu arada arkadaşlar siz Burcu'nun böyle bakmayın. Burcu var ya nasıl süzüyor dışarıda. Biz o Arnavut'tayken bütün Arnavut kızlarını fıtır fıtır süzdü yani.
E, süzerim.
Yengeniz de yani e, tabii.
Niye süzmeyeyim?
Biz o biz o konuda biliyorum yavrum, biliyorum.
Sana da gösterdim hatta şunun şeyine bak falan.
Biliyorum kuzum, şimdi bilmeyen insanlar için ben söylüyorum.
<laughs>
Bizim ilişkimizde yani güzele bakmak sevap.
Onun kolyesine bak diye.
Aynen öyle.
Aynen aynen kolyesine bak dedim mesela.
Evet dedi. Baktım ben de kolyesine. Wrap Legend.
Sonra üstüne bir tartışma yaptık gerçek mi sahte mi diye. <laughs>
Evet.
Kolye mi?
Hayır.
Evet.
Ha öyle ben ha kolyeden mi bahsediyorduk orada?
Konunun Konya ile hiç alakası yok.
Kolye kolye.
Ha tamam.
Aynen.
Sahte.
Güneş kolyesi. Güneş kolyesi.
Hala oynamadık şu Assetto Corsa'da şey yapacaktık otobanda. Yanlayacaktık beraber. Burcu ben de alacaktım bu arabadan ya. Şş. Yakışmaz mıydı şu yan yana caddede?
Bundan mıydı?
Ee, yok.
Ha, Rap Legends dediğin efsane dürüm değil mi yani?
Bu değil. Yok. Mazda M X beşti. Mazda M X beş. Bu Mazda M X beş mi?
Dürümcünün arabası mı bu yani?
Ya hayır abi ya.
Dürüm efsane.
Bu şarkıyı her duyduğumda hep aklıma futbolla alakam olmasa bile Icardi geliyor abi artık. Yani ne hale düştük ya.
Bu oyun, bu oyun hangisi? Forza mı?
Assetto bence.
Assetto'da bunu yapamaz.
Yaparsın abi, nasıl yapamazsın?
Hayır abi, çok hiç gerçek değil.
Yaparsın bunu Assetto'da.
Bence yapamazsın. Böyle yapamazsın ya.
Güzeldi. Beğendik. Beğendik.
Watson bir off çekti.
Çok eğlendim.
Çok güldü oğlum.
Çok, çok güldüm.
Ay ben Watch Together'ı kapattım.
Çok.